Gizemli ve merak uyandıran bir müzik başlar ve yavaş yavaş azalır. Her ailenin sırları vardır, değil mi? Ama bazı sırlar vardır ki açığa çıktığında her şeyi yerle bir eder. İşte bu, o sırlardan birinin hikayesi. Her şey küçük bir sahil kasabasında yaşayan, herkesin gıpta ettiği o mükemmel ailenin, Demir ailesinin, en büyük oğlu Kerem'in eski bir sandığı bulmasıyla başladı. Tavan arasında, tozlu örtülerin altında unutulmuş bu sandık, adeta Pandora'nın kutusu gibiydi. Kerem, annesinin "O sandığa asla dokunma" uyarısını bir anlık merakına yenilerek kulak ardı etti. Bunu asla yapmamalıydı. Sandığın kapağını kaldırdığında eski fotoğraflar, sararmış mektuplar ve bir de küçük, deri kaplı bir günlükle karşılaştı. Günlük babası bildiği adamın değil, hiç tanımadığı birinin elinden çıkmıştı. Satırları okudukça kanı dondu. Yıllar önce kasabada yaşanan ve faili meçhul kalan bir kaybolma vakasının tüm detayları o günlüğün sayfalarında saklıydı. Ama asıl şok edici olan, günlüğün yazarının olayın kurbanıyla olan gizli ilişkisi ve bu sırrı saklamak için ailesinin ne kadar ileri gittiğiydi. Kerem, okuduğu her kelimeyle aslında bambaşka bir hayatın, yalanlar üzerine kurulmuş bir düzenin içinde yaşadığını fark etti. Mükemmel ailesi aslında büyük bir günahın gölgesinde saklanıyordu. Kerem bir yol ayrımındaydı. Ya bu korkunç gerçeği sonsuza dek saklayacak ve ailesinin sahte mutluluğunu koruyacak ya da her şeyi ortaya döküp adaletin yerini bulmasını sağlayacaktı. Ama bu, sevdiği herkesi kaybetmek anlamına gelebilirdi. O sandığı açarak sadece bir sırrı değil, kendi hayatının ve ailesinin kaderini de ortaya çıkarmıştı. Peki, siz olsaydınız ne yapardınız? Gerçekler ne kadar acı olursa olsun ortaya çıkmalı mı? Yoksa ailenizi korumak için susar mıydınız? Yorumlarda düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.